Rumeli Hisarı'nın askeri mimari tasarımını anlattığımız video serimizin bu bölümünde herhangi bir taarruz durumuna karşı surların ve kapıların nasıl tasarlandığını inceleyeceğiz. Kale kapıları, saldıranlar tarafından kalelerin zayıf noktaları olarak kabul edilirler. Bu nedenle savunanlar kapıları taarruz tehlikesine karşı özel olarak tasarlar. Sağlam ahşaptan yapılan kapının dış tarafına bakan kısmı genellikle bakır, tunç veya demir sac ile kaplanır. Saclar tahta kapı üzerine perçinlenerek kapının mukavemeti artırılır. Kapının iç kısmına büyük bir kilit tahtası yerleştirilir. Kapıları savunabilmek için girişin hemen üzerinde yağ mazgalı yer almaktadır. Kapıya yapılacak koçbaşı saldırısı gibi teşebbüslerde bu mazgaldan kızgın yağ dökerek ağır taş veya ok atarak savunma yapılır. Rumeli Hisarı'nın 4 farklı cephesine yerleştirilmiş 5 adet kapısı vardır. İlk iki kapı Hisar'ın doğu cephesinde deniz tarafına yerleştirilmiş durumdadır. Bunlardan ilki Hisarpeçe Kapısı, Hisar'ın ilk giriş kapısıdır. Hisarpeçe'den içeri girdiğinizde ikinci bir kapı sizi karşılar. Hisar komutanının evinin yakın olması sebebiyle kapıya Dizdar Kapısı, yani komutan kapısı denmektedir. Üçüncü kapı Hisar'ın kuzey cephesinde Saruca Paşa Kulesi yanındadır. Aktif olarak kullanıldığı düşünülen kapıya Dağ Kapısı adı verilmektedir. Zağanoz Paşa Kulesi yanında Hisar'ın batı cephesinde Sel Kapısı yer almaktadır. Evliya Çelebi bu kapının demir pencereli olduğunu ve daima kapalı olduğunu yazmaktadır. Demir pencereli kapı günümüze kadar ulaşamadı. Ve son olarak Hisar'ın güney cephesinde küçük bir kapı yer almaktadır. Huruç Kapısı olarak da adlandırılan ve sürekli kapalı tutulan bu gizli kapının amacı, kuşatma esnasında düşmana sürpriz saldırı yapmak ve yardım talebi için haberci göndermekti. Okçular kale savunmasının en önemli silah gücüdür. Bu nedenle kaleler tasarlanırken okçuların tehlike altında kalmadan rahatlıkla ok atabilecekleri bölümler ve okçu mazgalları duvarlara eklenir. Rumeli Hisarı'nda kule ve burç duvarları üzerine açılmış çok sayıda dikey pencereler göze çarpmaktadır. Bunlar okçu mazgallarıdır. Bu mazgalların arka kısmına yerleşen okçular tehlike altında kalmadan ve farklı açılara rahatlıkla ok atışı yapabiliyorlardı. Yüksek yapılan kulelere yerleştirilen okçular düşmanı uzak mesafeden etkisiz hale getirebilirdi.
Deniz tarafındaki surlar oldukça geniş tasarlanmıştı. Duvarların üzerine namluları yukarı bakan çok sayıda top yerleştirildi. Bu toplar eğik mermi yoluyla atış yapabiliyorlardı. Hisarın doğu cephesinde okçular ve ateşli silahlar sayesinde karma bir atış sistemi oluşturuldu. Bu yüzden kale deniz tarafından gelebilecek saldırılara karşı çok iyi korunuyordu. Kaleyi ele geçirmenin tek yolu yapılacak bir kara saldırısıydı. Bu nedenle hisar, kara tarafından gelebilecek saldırılar da hesaba katılarak tasarlanmıştı. Hisarın güney duvarları kayalık ve dik bir yamaç üzerine inşa edildi. Duvarların üzerinde nöbetçi askerlerin dolaştığı basamaklı seyirdim yolu vardır. Bu yol kenar merdivenlerle alt kısımdaki devriye yoluna bağlanmaktadır. Surların üzerindeki askerler dendanlı bir korkuluk duvarıyla korunmaktadır. Dendanların orta kısmına açılmış çok sayıda okçu mazgalı yer almaktadır. Dolayısıyla bu cephenin okçular tarafından korunduğunu söyleyebiliriz. Duvarların üzerinden büyük kulelere giriş kapısı yoktur. Her kule yalnızca bir giriş kapısına sahiptir. Bu sayede hisarın iç kısmı işgal edilse dahi askerler kulelere sığınarak yardım gelinceye kadar savunma yapabileceklerdir. Kulelerin içerisinde uzun bir süre yetecek kadar su ve erzak bulunuyordu. Yüksek olacak şekilde tasarlanan kuleler, sur duvarlarını savunmanın yanı sıra gözetleme amacıyla da kullanılıyordu. Sur duvarlarından daha çıkıntılı tasarlanan yüksek burçlar, duvarların tüm cephelerine hakimdir. Burçlar üzerine yerleşen askerler, sur duvarlarını yandan ok atışlarıyla korumaktadır. Aynı şekilde çok yüksek tasarlanan kulelerde burçları ve duvarları korumaktadır. Bu sayede sık aralıklarla yerleştirilen burçlar, sur duvarları ve kuleler arasında birbirini destekleyen savunma sistemi mevcuttur. Burçlar savunmadaki görevlerinin dışında cephane ve erzak depolama amacıyla da kullanılmaktaydı. Batı cephesi, arazinin eğimli yapısı nedeniyle Hisar'ın en kolay savunulabilen kısmıdır. Hisar'ın saldırı için en müsait olan kısmı ise Saruca Paşa Kulesi'nin kuzey tarafıdır. Burada arazi nispeten düzdür. Bu nedenle bu kısım en kuvvetli sur duvarları ve Saruca Paşa Kulesi ile korunmaktadır.
Sultan II. Mehmet, Hisar'ın planını yaparken burçlarda ve kulelerde klasik kare formlar yerine yuvarlak, beşgen veya altıgen şekilli formlar kullandı. Özellikle kale kuşatmalarında denge ağırlıklı mancınıkların kullanımının yaygınlaşmasıyla beraber kale mimarisinde de büyük değişimler oldu. Mancınıklardan büyük taşlar atılması sebebiyle dikdörtgen veya kare şekilli burçlar ağır hasar alabiliyordu. Bu nedenle kule ve burç mimarisinde tasarım değişikliğine gidildi. Yuvarlak veya çok kenarlı olarak inşa edilen duvarlara aşağıdan, yukarıdan veya yanlardan isabet edebilecek taşlar ve top gülleleri tesirsiz bir şekilde kayarak uzaklaşır. Ayrıca eğimli yapı düz yapıya göre daha mukavemetlidir. Rumeli Hisarı'nda sadece bir burç dikdörtgen form olarak inşa edildi. Hisara saldırı olması durumunda zayıf nokta oluşturabilecek burcun içerisi tamamen doldurulmuş durumdadır. Dolayısıyla burcun zayıf görüntüsünün altında kuvvetli bir duvar yer almaktadır. Fatih Sultan Mehmet tarafından tasarımı yapılan Rumeli Hisarı aslında bize güçlü bir kale savunması için mükemmel tasarımın nasıl olması gerektiğini gösteriyor. Eğer videolarımızı faydalı buluyorsanız kısa da olsa yorum yaparak abone olmayı unutmayınız.